Kimler varmış bakalım bir 27 kişi varmış. Benim aşkım gelmiş. Ne haber bir tanem, iyi misin ülküm? Nasıl oldu kaşın yavrum, iyi misin? Aleyküm selam kuzum. Ben de ıhlamur koydum da. İyiyim abla, sen nasıl? Ben de biraz iyiyim işte. İyi olmaya çalışıyorum prensesim. Ay Meryem merhaba abla demiş. Meryemciğim merhaba, hoş geldin. Nasılsın yavrum, iyi misin Meryem? Ya biraz açık yapayım diyorum şu şeyi, olmuyor. Allah Allah, değişik bir şey bu da. Turfan'da şiir yazıyor musun demiş. Yazıyorum. <laughs> Şiir nereden yazayım ben Mersin? Abla kaşım yeniden kanadı. Ay kurban olurum ben sana. <clears throat> Of, 190 kişi olduk. Hippitrete no demiş. Arkadaşlar 190 kişi, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Canlı yayınıma da like atmayı unutmayınız. Senin adındır o TM Diniz. Attım seni çöpe.
<laughs> İsmimi okur musun demiş. Şakire Karkur. <laughs> Çok güzelmiş ismin gerçekten. Kuzenim yanlışlıkla oyun oynarken vurdu kaşımı. Ay kurban olurum ben size. Abla nerelisin demiş. Sof ben Tokatlıyız. Eşim Tokatlı, ben Sivaslıyım. Oldum demiş. Teşekkür ederim. Sof sen de abone ol. Turfan da sen de abone ol. Domates, biber ekecek misin? Evet aynen. Tabii ki köyde durur da ekmez misin? Şakire Karakurt teşekkürler demiş. Ben Vanlıyım demiş. Aa, Van'a selam olsun. Vanlıları severim ben. Rabia bir ismimi okur musun abla demiş. Rabia bilir. Sof abla ben de Sivaslıyım demiş. Neresindesin Sivas'ın Sof? Abla kaç yaşındasın demiş. Abla kalp yapar mısın demiş Rukiye. Yapamam. Abla deli misin demiş. Yani deli değilim ama maalesef seni attım. Bana öyle şeyler yazmayın lütfen. Zaten hastayım, hiç uğraşacak gibi değilim. Seni seviyorum demiş Ayşe. Teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ne olur kanalıma. Abla daha iyi olmuşsun sabaha göre. Evet biraz daha iyiyim. Evde çok sıkılıyorum <laughs> ülke. Sürekli evdeyim. Fahriyem hoş geldin, kurban oldum. Can ablan kurban olsun sana Fahriyem. Geldim beğenimle. Teşekkür ederim kurban olayım. 300 kişi olduk arkadaşlar. Lütfen beğenilerinizi yapın. Lütfen rica ediyorum. Kanalıma BİRSEN ' İN Köy Hayatı kanalına abone olun canlar. Kangal'ın hangi köyündesin? Soft. Benim annem de Kangallı. Delal Barın kız demiş. Efendim Delal. Sof benim annem Kangallı. Neresindesin Kangal'ın yavrum? Abla kalp yap demiş. Ney Feyzi? Sağ ol abla demiş. Rabia bir. Kaç demiş. Kürtçe bir şey der misin demiş. Değil mi? Diyeyim tamam. Navit Çiye. Abla abone oldum. Kalp yapıp adımı okur musun demiş. Veysel Efe. Kalp yapamam da adını okudum Veysel. Sof Kangal demiş. Kangal'ın hangi köyünde? Seni çok seviyorum demiş Sara. Sara beni çok seviyorsan kanalıma abone ol hadi. BİRSEN ' İN Köy Hayatı kanalına abone ol ve takip edin, olur mu arkadaşlar? Köy hayatını seven canlarım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Abla deli misin demiş. Allah'ım ya Rabbim.
Uğraşamayacağım seninle. Abla ben Mersinliyim demiş. Aa, benim kızım da Mersinli. Ülküm de Mersinli. Kangal da Kangal'ın köyü yok mu Soft? Kaç yaşındasın sen Soft? Abla merhaba demiş Mehmet Ali. Merhaba Mehmet Ali Bey. Hayırlı hafta sonları olsun arkadaşlar hepinize de. Abla kaç yaşındasın demiş. Abla seni çok seviyorum demiş. Emir teşekkür ederim. Emir kanalıma abone misin? Abla Siven çok iyi. Çok iyi demiş. Şiven çok iyi demiş. Teşekkür ederim. Beğendim sana demiş. Çok sağ ol Mehmet Ali Bey. Abla merhaba demiş. Merhaba. Şakire Kürtçe bir şey der misin? Aboneyim dedim ya. Navetteçiye. Kudere. <laughs> Abla kaç yaşındasın demiş ZC. Sakaryalı mısın? Abla lütfen cevap ver demiş. Hayır ben Sivaslıyım. Eşim Tokatlı. Abla şiven çok iyi demiş. Teşekkür ederim Sibel. Fahriyem ne demiş? Hoş buldum sana kurban olurum demiş. Ben de sana kurban olurum Fahriyem. Selam abla demiş Çakma. Aslım aleyküm demiş. Abla seni çok seviyormuş. Biz de sizi çok seviyoruz canlarım. Rukiye Avcı merhaba. Abla kaç yaşındasın demiş SC. Arkadaşlar kanalıma abone olur musunuz? Rica ediyorum. Selam demiş. Aygün. Sibel Yorgancı abla şiven çok iyi demiş. Teşekkür ederim abla demiş Aygün. Kaç yaşındasın demiş Dilara İbrahimova. Abla kaç yaşındasın demiş SC. Abla ben Mersinliyim demiş. Çok güzel. Mersin'e selam olsun arkadaşlar. İsteğim ablam ara ara gireceğim. Tamam demiş. Tamam kurban oldum. Teşekkür ederim. Men Alaaddin Bakü'den size selamlar olsun demiş. Ay Alaaddin Bey, Türkiye'den de Bakü'ye selam olsun kardeşim. Abone oldunuz mu Alaaddin Bey kanalıma? BİRSEN'in Köy Hayatı kanalına abone olun. Aa, abla kaç yaşındasın demiş yine. Joe demiş. <laughs> Fahriye yayın açık ablam demiş. Tamam bir tanem. Esselamun aleyküm demiş Sani Cemal. Yaş kaç demiş. Abla Sakaryalı mısın? Yok değilim. Kırmızı Gül. Sivaslıyım. Sivas'ın yollarına. Vay vay. Ne demek o abla demiş. <laughs> Ney ne demek anlamadım ki. Mevsim Şakire, Rukiye ben de Tarsus demiş. Bak benim kızım da Tarsuslu arkadaşlar. Mersin arkadaş. Abla nerelisin demiş. Sivaslıyım. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak ben beni vuram. Vay vay ölüm gitmez zorma vay.
Abla kaç yaşındasın demiş. Niye? Nerelisin? Abla kaç yaşındasın demiş. Ne yapar demiş. İyilik Aykut. Aykut, sen kanalıma abone misin? Bahadır. Abla Rables de demiş. Dedim Rukiye. Seni çok seviyorum demiş. Rukiye'm, ben de seni seviyorum bir tanem. Benim profilimde Ayşe yazıyor ama benim adım Buğlem. Aa Buğlemciğim hoş geldin. Abla kaç yaşındasın demiş. Abla abone oldum ben de demiş. Teşekkür ederim Jale. Abla şu an abone oldum demiş. Çok teşekkür ederim. Kerem ben abone olmadım demiş. Aa çok ayıp etmiş. Abone olmamış. Abla bu Senaz der misin demiş. Bu Senaz. Bu Senaz. Merhaba abla demiş. BİRSEN Yatağan. Ay canım adaşım benim. Abla bunu oku. Ben de Mersinliyim. Mersin tokatımı yersin. <laughs> Ay. <coughs> Fazla konuşunca böyle oluyorum. Abla benimkinde oku demiş. Okudum. Abone olmadım demiş. Neden bir ol? Bir ol, abone ol ya lütfen. Neden abone olmuyorsun? Bak üşüdüm, bak yoruluyorum sizinle konuşurken. Siz abone olmuyorsunuz. Beni üzüyorsunuz ya. Neden böyle yapıyorsunuz? Beni üzme gereğini neden duyuyorsunuz bir ol? Beni neden üzüyorsunuz? Bak ıhlamur yaptım kendime de şimdi ıhlamur içeceğim. Ay çok hastayım Birol. Neden beni üzüyorsun Birol? Niye abone olmuyorsun Birol sen ya? Beni üzmek zorunda mısın? Kendi bahçemizin ıhlamurunu kaynattım arkadaşlar. Aha, zil çaldı. Kapıya bakmam lazım. Ay, galiba bu benim kızım geldi. Hemen bakıp geliyorum arkadaşlar, tamam mı? Bekleyin. Geldim arkadaşlar. Abone olmadım. Abone olmadım abla. Ay neden ya? Aykut bir neden böyle yapıyorsunuz? Yani beni üzmek için mi varsınız siz arkadaşlar? Neden üzüyorsunuz beni? Abone olmuyorsunuz kanalıma. Beni üzüyorsunuz. Ayıp olmuyor mu böyle?
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi ıhlamur, bu limon da güzel değilmiş. Şunda varsa şundan koyayım bari. Ha, bunda varmış vallahi. Hiç suyu yoktu şu bir tanesinin de. Felaket hastayım arkadaşlar. Allah üstünüze iyilik sağlık versin sizin de. Gerçekten Allah kimseyi hasta etmesin. Çok zor. Evin içinde de sıkıldım vallahi. Of. Ay. Okumaya başlayayım sen senin koca karısın, canlı açıyorsun. Ya sus be. İşeyen bak şunu atak ya. Uğraşamam bununla. Bu sene dersim der misin demiş. Bu sene az dedim. Herkese selam demiş. Şevvalim hoş geldin Calim. Abla beğenimde aldım da arzu ediyorum demiş. Cümleten hoş geldiniz. Lütfen uygunsuz şeyler yazmayın. Teşekkürler demiş. Çok teşekkür ederim Fahriyem. Çok sağ ol bir tanem. Çok güzelsiniz demiş. Teşekkür ederim Ayşe. Bu Senaz der misin demiş dedim. Kangal köpek değil değil miydi demiş. Ay ne biçim konuştun öyle Zece ya. Ere ere demiş. <laughs> Spes dikimi ere keçe demiş. <laughs> Burcunuz ne demiş. Ben ilgilenmiyorum arkadaşlar burçla falan. Bu Senaz der misin demiş. Dedim bu Senaz abla demiş. Efendim J. Herkese selam demiş. Aleyküm selam abla, bu Senaz der misin demiş. Sivaslıyım demiş ben de. Hayırlısı, hayırlı yayınlar demiş. Hoş geldin Şevval'ım. Teşekkür ederim bir tanem. Merkez demiş. <laughs> Ha, abla demiş. Abla nerede oturuyorsun? Tokat'ta oturuyorum. Abla adımı okur musun? Adım Emir demiş. Emir abla Buse der misin demiş. Buse abla seni seviyorum demiş. Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum ama kanalıma abone olun lütfen. Selamün aleyküm demiş. Abla nerelisin demiş. Sivaslıyım. Eşim Tokatlı arkadaşlar. Abla ben seni çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim. Gönül selam olsun Borcalı'dan demiş. Bu Tokat'tan da oraya selam olsun arkadaşlar Borcalı'ya. Sivas'ın neresindensin demiş. Ulaşlıyım arkadaşlar. Göknur! Zil çalıyor arkadaşlar. Hemen geliyor.
Geldim, geldim. Geldim arkadaşlar. Selam demiş. Ben Muğla'lıyım demiş. Muğla'ya selam olsun. Abla ben seni çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim. Abla kalp yapar mısın demiş. Yapamam. Abla kalp yapar. Abla ben seni çok seviyorum demiş yine. Abla kalp yapar mısın demiş. Sesin çok güzel demiş. Teşekkür ederim Ayşe. Abla yazdığımız okumazsan abonelikten çıkarım demiş. Okuyorum ya J yani. Senin yaptığın da iş mi? Okuyorum ya yazdığını. E çıkmak istersen de çık yani. Aa, hayırlı yayınlar demiş Şevvalim gene. Sağ ol Şevvalim. Abu ab sen mal mısın demiş. Necmi seni atıyorum. Uğraşamam Necmi seninle. Herkes hoş geldiniz demiş Şevvalim. Abla ben seni çok seviyorum demiş. Bir sen kaç kere yazdın onu ya. Ne haber köylü demiş Emo. İyilik köylü, senden ne haber? Elif Özcan. Abla kalp yapar mısın demiş. Abla ben de aboneyim demiş. Teşekkür ederim abla demiş. Namer köylü demiş. <laughs> Nasılsınız? Benim ismim Oku demiş. Prenses Ravza. İsviçre'den selamlar abla demiş. İsviçre'ye de Türkiye'mizde selam olsun arkadaşlar. Abla yarım saattir yazıyorum. Abla kalp yapar mısın demiş. Yapamam Elif Özcan. BİRSEN ablaya destek demiş. Şevvalim sağ ol. Emo. Abla abone oldum demiş. Teşekkür ederim Zehra. Bugün Zirek neden abone olayım ki demiş. E, olmuyorsan olma canım. Köy hayatını seversen ol. Ondan yani neden olacak? Abla kaç demiş. Abla kalp yapar mısın demiş. Selam demiş. Merhaba demiş. Setunure BİRSEN abla demiş. Efendim Şevvalim. Selam demiş. Neden abone olayım ki demiş. Olma. Köylü git köyüne demiş. Zaten köyümdeyim arkadaşlar. Selam abla demiş Özge. BİRSEN abla destek demiş. Selam demiş Aylin. Kızın demiş.
Herkes beğensinler demiş Şevvalciğim. Özge nokta nokta demiş. 3 nokta var oradan beğenin demiş. Selam demiş Aylin. Kim geldi demiş. Komşu geldi arkadaşlar da bir şey getirdi. Selam selam demiş. Herkese selam. Emo şu anda kendisine diror körluru demiş. Selam demiş. Aylin neden göz ağladın yavrum? Bir sen abla demiş. Efendim Şevvalim ben abone oldum abla demiş. Teşekkür ederim. Ben abone oldum demiş. Çok sağ ol. Selam. Geçmiş olsun abla demiş. Çok teşekkür ederim Fahriye abla. Buradayım ara ara. Teşekkür ederim Fahriyem. Çok sağ ol Fahriyem. Teşekkür ederim bir tanem. O Abram B demiş. Abla geçmiş olsun demiş. Teşekkür ederim Birsenciğim. Kötü yasak kalp yok demiş. Küfür yasak kalp yok. İsteğim ablam her zaman yayın açık demiş. Tamam canım. Teşekkür ederim. Abla geçmiş olsun demiş. Çok sağ ol bir sen selam abla demiş. Dedin denim demiş. Seni atıyorum ben. Sen Kürtçe küfür etmişsin. Üç nokta var demiş. Abla geçmiş olsun demiş. Abla der misin demiş. DCM der misin demiş. Abla geçmiş olsun demiş. Bir sen abla destek video izleyin, yorum yapın, abone olun demiş. Abla geçmiş olsun demiş. Çok sağ ol canım. Herkes beğensinler demiş. Yeni gelenler hoş geldiniz demiş. Kaç beğeni var Şevval görünüyor mu? Küfür yasak, kalp yok demiş. Evet aynen öyle. Abla geçmiş olsun demiş. Teşekkür ederim bir sen yine. Şeyim gelmiş. Kızım senin adını unuttum ben. Merhaba abla demiş. Merhaba canım hoş geldin. Benim ismim Eren. İsmimi oku demiş. Okudum Eren. Herkese beğensinler demiş. Yok demiş Ahmet Yağız. Abla ismimi oku. Eren demiş. Eren okudum ya. Merhaba ben Fenasi demiş. Seni atıyorum Hakan. Sen çok adisin. Ay, neden atamadım? Şu Hakan'ı atın arkadaşlar. Niye atamıyorum? Attım onu. Abla benim adım Serpil'e. Ha, tamam tamam yorum unuttun mu? Unuttum vallahi kurban oldum. Abla ismimi oku demiş Abdülhamit. Abla çok iyi kalplisin demiş. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Var olun Allah razı olsun.
Ay. Habibe abla nasılsın? Hayırlı yayınlar. BİRSEN hanım ne yaptın, ne ettin de demiş. Ne yapayım Habibe abla, hiçbir şey yaptım yok. Hastalığa yakalandım. Hastalıkla uğraşıyorum. İhsan amcam hoş geldin. Hayırlı yayınlar dilerim. Teşekkür ederim. Sen ne yaptın Habibe abla? Nasılsın? Abla seni çok seviyorum. Teşekkür ederim Eren. Abla nerelisin demiş. Eren, Abdülhamit ben Sivaslıyım. Eşim Tokatlı. Tokat Turhal'da yaşıyoruz. Geçmiş demiş. Sağ ol ablam. Çok teşekkür ederim Habibe ablam. Abla beni unuttun mu Serpil? Ben tamam tamam hatırladım bir tanem. İsmini bir anda unuttum. Çok hastayım Serpil. O yüzden bir tanem benim. Evet arkadaşlar, beğenileri yapalım lütfen. Geçmiş olsun BİRSEN, geçmiş olsun. Teşekkür ederim Habibe abla, çok sağ ol. Geçmiş olsun, sağlıklı, huzurlu günler dilerim demiş. Çok teşekkür ederim İhsan amcacığım. Çok sağ ol, var ol. Evet arkadaşlar, beğenileri alalım. Ay, BİRSEN'in köy hayatına abone olalım arkadaşlar. Abonelerimizi yükseltelim. Hadi bakalım. Ay. Ay çok kötüyüm. Kocan Tokatlı mı demiş. Evet kocam Tokatlı. Benim kocacığım Tokatlı. Kendim Sivaslıyım. Abla çok tatlısın demiş. Teşekkür ederim BİRSEN yatağın. Çok sağ ol Birsenciğim. Ay, tamam abla geçmiş olsun. Umarım en kısa sürede iyileşirsin. İnşallah. İnşallah Serpil'im inşallah. Evet arkadaşlar, beğeni yapın. Serpil kaç beğeni var göremiyorum ben de. BİRSEN yatağı. Canım benim, kalp için teşekkür ederim. Ay. BİRSEN abla destek, video izleyin, yorum yapın, abone olun demiş. 9 mu var? Tamam yavrum.
Kim o ya?
Çıkmam lazım. Görüşürüz. BİRSEN yine gel tamam mı canım? BİRSEN ben abla iyi ki var. BİRSEN abla iyi ki varsın. Teşekkür ederim Şevvalim. İyi ki sen de varsın.
Ay Serpil'im sen de benim gibi ıhlamur falan iç, kurban olsun ablam. Küfür yasak, kalp yok.
Ya bir elinden bırak şunu.
Şey.
Adam
Arkadaşlar kapatıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Şerif ablamın Ali'yi aradım.